Bu işte en zor dönemler zaten onuncu, on üçüncü.
Toplam yirmi üç üyenin yer aldığı İl Genel Meclisi'nde on beş oy alarak yeniden Bolu İl Genel Meclisi Başkanlığı'na seçilen Yaşar Yüceer, sorumluluğunun omuzlarındaki yükünü daha da artırdığını belirterek kendisine oy veren vermeyen herkese teşekkür etti. Özel idare olarak hizmetlerin hiç durmadan devam ettiğinin de altını çizdi.
Ee, İl Genel Meclisi'nde biliyorsunuz beş Nisan günü beş bin üç yüz iki sayılı yasa gereği yeniden meclis başkanlığı seçimi yapıldı. O seçimde ben mecliste olmadığım halde bana güvenerek, bana inanarak beni İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız tekraren iki bin on dokuz sonrası ikinci dönemin meclis başkanı olarak seçtiler. Ben e, öncelikle arkadaşlarıma, bana oy veren, vermeyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
otuz bir Mart iki bin on dokuzda gerçekleşen yerel seçimler sonrası oluşan İl Genel Meclisi'nde beş Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi yeni bir seçim yapılarak yeni başkan belli oldu. Meclis üyelerinin takdiriyle yeniden İl Genel Meclisi Başkanı olan Yaşar Yüceer, seçimin ardından ilk kez açıklamalarda bulundu.
Tabii ben olmadığım halde benim meclis başkanlığı olarak seçilmiş olmamda aslında benim sorumluluğumu, omuzlarımdaki yükü daha da artırmış durumda. Ben böyle düşünüyorum ve önümüzdeki süreçte bu güvene layık olabilmek için daha çok, daha fazla çalışmam ve daha çok dikkat etmem gerektiği noktasında bu seçim bana tekrardan bir sorumluluk yüklemiş bulunmakta. Ben öyle değerlendiriyorum. Dediğim gibi tekraren bu süreçte il başkanıma, ilçe başkanlarıma, milletvekillerime ve tüm İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. Bu yeni dönemin de ilimize, ilçelerimize, köylerimize hayırlı olsun. Ve bundan önceki dönemlere göre daha başarılı, hizmetler noktasında daha kaliteli, daha kalıcı, daha güzel hizmetler yapmayı Cenab-ı Allah nasip etsin diye temenni ediyorum.
Yaşar Yüceer, mevzuat ve yasa gereği her yıl bir ay toplantı yapılamama durumundan da bahsetti.
Ee, yine biliyorsunuz e, mevzuat ve yasa gereği her yıl bir ay mecburen toplantı yapmama durumundayız. Bu anlamda Nisan ayındaki toplantılarda arkadaşlarımız e, isabetli ve son derece doğru bir karar alarak Mayıs ayını toplantı yapmama ayı olarak kabul ettiler. Bu çok isabetli bir karar oldu. Neden? İşte bu pandemi nedeniyle de zaten on yedi günlük tam kapanma, e, sanki bunu öngörerek işte Mayıs'ta inşallah işlerin daha da düzeleceğini ve pandeminin daha da azalacağını öngörerek güzel ve isabetli bir karar oldu. Ben, bu anlamda ben arkadaşlarıma bu Kararlarından dolayı da tek, tekrardan teşekkür ediyorum.
Yüceer, özel idare olarak hizmetlerin durması, aksaması diye bir şey söz konusu olmadığına değinerek yaptıkları program çerçevesinde yol, su, kanalizasyon ve diğer konularda hizmetlerin süreceğini dile getirdi.
Elbette hayat süreç devam ediyor. Ve toplantılarımız bizim Haziran ayında başlayacak inşallah. Aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Ancak özel idare olarak bizim işte tatil ayımız, hizmetlerin durması, aksaması diye bir şey söz konusu değil. on iki ay üzerinden çalışmalarımız devam eder. Hatta bugün de yine özel idaredeki faaliyetlerimiz, çalışmalarımız devam ediyor. Her mevsimin ve şartlarına göre çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki günlerde köydes ödeneklerimiz belli olduğunda tekraren e, tüm ilçelerde herkes kendine göre öncelik ve önem sırasına göre programlarını yapacaklar ve bu yapılan programlar çerçevesinde hizmetler devam edecek. Yani yol, su, kanalizasyon ve diğer konularda şu anda da zaten çalışmalar devam ediyor. Yapılması gereken zorunlu işlerimiz var. Bunlarla ilgili özel idare olarak tüm ekiplerimiz altyapısını oluşturmaya ve onlarla ilgili hazırlıklarına devam ediyorlar. Süreç ve çalışmalar devam ediyor. Ee, bu anlamda bugüne kadar yapılan tüm hizmetler noktasında ve bundan sonra yapılacaklar noktasında ben başta Sayın Valimize, Genel Sekreterimize, tüm il özel idaresi çalışanlarına ve bu kararların alınmasına, uygulanmasına emeği geçen tüm İl Genel Meclisi arkadaşlarıma, ayrıca il başkanımız, ilçe başkanlarımıza ve tüm milletvekillerimize huzurunuza bir kez daha teşekkür ediyor. Önümüzdeki süreçlerde daha kalıcı, daha güzel hizmetlerin yapacağını düşünüyorum diyorum. Teşekkür ediyorum.